Bugün gazi olduk. Gördüğünüz gibi minnak bizi parçaladı. Yakalayamadık. Her tarafımızı yırttı. Sevil, Sevil Hanım daha kötü. Onun kollarını da yırttı. Çok hırçın bir kedi. Bizde tabii kalın eldiven yok. Büyük kapan yok. Büyük kapan olsaydı kalın eldiven onları yakalardık ama bakalım bulabilirsek kalın eldiven temin edeceğiz. Ya da hiç sesimizi çıkartmayacağız. O mama yemeye geliyor. Mama yemeye geldiği zaman içeriye alacağız. Aynı buna çok benziyor. Bunun küçüklüğüne çok benziyor. Bu da çok hırçındı biliyorsunuz. Boncuk, sen ne zaman girdin oraya Boncuk? Boncuk sen ne zaman kaçtın oraya? Ah, ah bak bak bir de bak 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 bir de bak. Girmiş onların mamasını yemiş. Sonra da onlara çemkiriyor. Boncuk. Ya şanslı. Sen niye bana söylemiyorsun Boncuk içeriye girdi diye ya? He? İşine geliyor değil mi? Üçkağıtçı seni. Bak bizi parçaladı senin. Muhtemelen senin kardeşin o. Bak ya, harita yaptı. Yani şey, jiletçi olduk. <laughs> Jiletçi olduk. Sıpa seni. Çok aksi, çok agresif bir kedi. Çok çok çok. Bakalım bugün gelecek muhtemelen mama yemeye. İlacı da geldi. Spreyi de geldi. Spreyi sıkmam lazım. Ağzındaki o çürüğü gidermem lazım. Çünkü ağzının içi kokmaya başlamış artık. İyice çürümüş sağ tarafı. Bugün biraz iyiydi ama dünkü ilaçlar iyi gelmiş ona. İnşallah bugün yakalarız onu ya. Biraz sessiz duracağım bugün. Ona yakalama teşebbüsünde bulunmayacağım. Mama yemeye geliyor. Dışarıya su da koydum. Taze, şimdi temiz su koydum. Hadi bakalım yakalarız inşallah.